Uyanınca bir yudum soğuk sıkım zeytinyağı benim doğal enerji kaynağım. Peki bu enerjiyle yarım saatte kaç meze hazırlamış olabilirim? Cevabı videonun sonunda. İnce dilimlediğimiz patlıcanlarımıza tuz ve zeytinyağı atıp fırında kızarırken kaynar suda deniz börülcelerimiz pişe dursun, biz sosuna geçelim. Sarımsak, domates, limon suyu ve zeytinyağı atıp kenara ayıralım. Kırdığımız fındık turplara açıklamada yazdığım tüm ürünleri koyup onu da kenara alalım. Ceviz, sarımsak, közlenmiş kapya, nar, limon suyu, tahin ve zeytinyağı attığımız karışımı içlerine sürüp rulo yapıp soğan ve havuçlu konserve enginarımız pişerken salatalık ve pancarı sarımsaklı yoğurtla karıştırıp üzerine zeytinyağı gezdiriyoruz. Deniz börülcesini enginar ve sosuyla buluşturuyoruz. Zeytinyağında kavurduğumuz kuru soğan, havuç ve taze soğanın ardından pirinçleri ve kabakları ilave edip pişerken çekirdeklerinden ayırdığımız mürdüm eriklerimizi zeytinyağında kavurduğumuz fıstıklarımıza ekleyip tatlılığını kırması için sirke, limon, nar ekşisi ve baharatlarını koyup sarımsaklı yoğurdun üzerine döküyoruz. İyi bir zeytinyağın varsa enerji de mezeler de mükemmel oluyor. Sizin için aldığım yeri açıklama kısmına ekledim. Peki şimdi hangisinden başlamalı?